Evet, tabii ki kalan günlerde hala yapmanız gereken bazı şeyler var. Bugün de konuşacağız. Kaç gün kalaya kadar ders çalışmamız lazım? Bu sorular bizde bir cevap bulsun. Tabii ki son güne kadar neler yapmanız gerektiğinden de ayrıca bahsetmiş olacağım. Haydi başlıyoruz. Evet abi, öncelikle sorunuzun cevabı bir gelsin. Hocam ne zamana kadar ders çalışacağım? Abi son güne kadar ders çalışabilirsin. Bunda bir problem yok. Tabii ki son gün ders çalışmanı istemiyoruz. Sınavdan bir gün önce işte biraz daha sevdiğin aktiviteler yapmanı istiyoruz. Tabii ki bunu söylerken geçen sene bir öğrencim hocam çılgınlar gibi Valorant oynasam olur mu dedi. Ve tabii ki o öğrenciyle bir daha muhatap olmamak üzere yanından ayrıldım demek isterdim. Tabii ki yapmadım. Evet arkadaşlar, son gün istediğinizi tabii ki yapabilirsiniz ama yani bu bilgisayar oyununda saatlerce orada vakit geçirmek, bunlar tabii ki bizim mantıklı olarak söylediğimiz şeyler olmamalı, olamaz, olmayacak. Cep telefonunda saatlerce vakit geçirmek, saatlerce sinema filmi izlemek, yani bunlar bizim ekran başında geçirdiğimiz süredir ve bu sürenin bize fayda sağlayacağını maalesef düşünemeyiz. Bunun yanında tabii ki size bazı tavsiyelerimiz olacak. Kendinizi daha iyi, daha dingin, daha güzel, daha relax ne hissedersiniz, nerede hissedersiniz, nasıl hissedersiniz bunların cevabını aramalısınız. Bununla ilgili olarak bazı arkadaşlarımız deniz kenarına gitmeyi istediler. Hocam ben Antep'teyim, deniz kenarına nasıl gideceğim diyen bir arkadaş. Daha çok ormanlık alanları tercih edebilirsiniz dediğimizde aa evet güzel fikirmiş diye bizlere iletti. Belki bunun yanında bir mangal, bir barbekü partisi sizler için iyi bir alternatif olabilir. Arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Buluştuğunuzda sınav harici konulardan konuşabilir. Yine ufak tefek dedikodular yapabilirsiniz. Sınav öncesi yaptığınız dedikodular sizlere güç kuvvet kazandırır dememi tabii ki beklemeyin ama yine de bence biraz eğlenceli oluyor. Çünkü ben hala bu yaşıma geldim, arkadaşlarımla oturduğum zaman dedikodu yapmak hala eğlenceli veya güzel olabiliyor. Yani dolayısıyla arkadaşlar demek istediğimi anlamışsınızdır. Son güne kadar çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Son gün artık bir ara verebiliriz. Belki bu son 1,5 günde olabilir. Yani ondan bir önceki gününde yarım günün artık bir deneme çözüp o deneme bitti. Denemenin analizini yapıp yanlışlarınızdan ve boşlarınızdan son bir kez daha kontrol yapıp çalışmalarınızı devam ettirebilirsiniz. Unutmayın, şimdi hemen size güzel bir şey söyleyeceğim. Son günler yaklaştıkça stresiniz, kaygınız artabilir ve bundan dolayı ben bir şey biliyor muyum acaba? Çok eksiğim var. Acaba onu mu unuttum, bunu mu unuttum hissiyatına kapılıyor olabilirsiniz ve bu çok normal. Aslında öyle olmuyor. Siz sadece böyle hissediyorsunuz. Böyle hissetmeye başladığınız an aklınıza bu video gelsin ve deyin ki evet Osman Hoca söylemişti. Şu anki durum tamamen aslında beni kandırmaya yönelik hareketler. Nefsiniz sizi kandırmaya yönelik şeyler yapıyor. Zihniniz de size bu oyunu oynuyor. Yani heyecanınızın, stresinizin, kaygınızın artması hep bu yüzden. İşte uyuyamıyorum, gece kalkamıyorum, sabah işte midem bulanıyor, çalışmak istemiyorum, denemelerim gereksiz dalgalanıyor, bildiğim konuyu bile yanlış yapıyorum. Bunların hepsi ama hepsi sınavın son günlerine yaklaşırken zihninizin size oynadığı oyunlar. Bu oyuna gelmeyin. Tabii ki bu oyuna gelmeyenler kazanacak. Peki hocam şu kalan günlerde ben neler yapacağım diyen arkadaşlar, önerimiz tabii ki şu. Her gün deneme çözmek isteyen arkadaşlar çözsün. Ama ben 2 günde bir denemenin zaman zaman daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Neden? Geçen seneki videolarımızda da böyle söylemiştik zaten. Bir gün deneme çözersiniz. O ara günlerde de o denemenin yanlışlarından hareketle ikişer test soru çözersiniz. Hocam benim çok eksiğim var diyen arkadaşlar varsa evet, her gün deneme çözebilirsiniz. O deneme bittikten sonra da o gün o denemenin yanlışlarından ve boşlarından hareketle hangi konulardan, hangi ünitelerden eksiğimiz varsa onları çıkartıyoruz, listeliyoruz ve o ünitelerden ikişer üçer test çözüp o günü tamamlıyoruz. Bu tabii ki o günün çok yoğun geçmesi demek. Okuldan zaten 5'te 6'da falan çıkıyorsanız ancak bunu yapmanız mümkün değil. Eğer zaten böyle bir temponuz varsa bir gün sözel deneme, bir gün sayısal deneme ilerleyebilirsiniz. Ama boş vakti olan arkadaşlar varsa dediğim gibi ya 2 günde bir deneme uyguluyorsunuz ya da her gün deneme uyguluyorsunuz. Günde 2 tane deneme falan asla uygulamayın. Böyle bir şeyin Mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Bence saçma bile. Bunu yaparak da sınav kazananlar var tabii de yani bu benim tarzım değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu yüzden bunları bir göz önüne alalım. Son günlerde böyle böyle çılgınlar gibi değerlendirelim. Unutmayın, denemeye uyguluyoruz. Deneme bittikten sonra yanlışlarımızdan ve boşlarımızdan hareketle konu listesini çıkarıyoruz. İkişer test çözüyoruz. O testlerin yanlışlarını, boşlarını inceliyoruz. Ondan sonra 10 numarayız. Evet, mesela benim bu sene derece beklediğim çok güzel öğrencilerim var. Burada da bazılarının isimlerini şöyle vermekten gurur duyacağım. Mesela bunlardan bir tanesinin ismi Derin. Mesela bunlardan bir tanesinin ismi Irmak. Mesela bunlardan bir tanesinin ismi Elif. Mesela bunlardan bir tanesinin ismi Nisa. Mesela bunlardan bir tanesinin ismi Selen. Mesela bunlardan bir tanesinin ismi İpek. Mesela bunlardan bir tanesinin ismi Esma Nur. Mesela bunlardan bir tanesi Vahit. İşte şimdi söylediğim üzere burada da tanıştığımız onlarca insan var. Ve bu onlarca insan bize gelişimlerini, netlerini tek tek yazdılar. Hepinize, hepinize ama hepinize sonsuz güvendiğimi bilmenizi isterim. Son günlerde elinizden geleni yapın. Tabii ki bizim söylediklerimize sımsıkı sarılarak sizlere tabii ki güveniyorum. Haydi bakalım, sınav gününe kadar her gün yeni bir video ile burada olacağız. Sizler tabii ki ne yapacaksınız? Bu videoya en güzel dileklerinizi şöyle aşağıya doğru ileteceksiniz. Tabii ki yarın yine görüşeceğiz. Hoşça kalın.